Evet, hastanemizin son hali. Ama bence daha da önemlisi, hastanemizin önemli kazanımlarından biri Vedat Bey gibi değerli ve başarılı bir başhekimin kadromuza dahil olmuş olmasıdır.
Rica ederim Cengiz Bey. Yani bu yaptığımız bir ekip işi. Yani ben sizinle birlikte burada bulunmaktan dolayı kendimi şanslı addediyorum.
Olur mu? Estağfurullah Vedat Bey. <laughs> Ne demek?
Beni gördüğüne neden bu kadar şaşırdın? Söyledim ama daha çok görüşeceğiz dedim.
Bu yüzden mi ortak oldun hastaneye?
Sen kendini ne kadar önemli biri sanıyorsun ya. Kaç yaşındasın sen? Beş mi? Ama merak etme. Yakında bu duygunu yok edeceğim. Merak etme.
Emre, nereye oğlum?
Hemen geliyorum.
İzninizle ben de yeni ortamı yalnız bırakmayayım.
Zeynep! Dur bakalım. Hiçbir yere gidemezsin. Eğer var ya bunu da yaptıysan...
Ne var? Yine ne buldunuz beni karalayacak?
O hastaneye o herifi sen mi soktun ha? Hastaneye ortak olması senin başının altından mı çıktı?
Aa, saçmalama. Sen iyice aklını kaybettin. Ben niye sizin hastanenize ortak bulayım ya? Niye böyle bir şey yapayım?
Benden intikam almak için olabilir mi? Hı? Getirip belki burnumun dibine sokmak istemişsindir.
Böyle ucuz numaralar, intikam almalar falan benim aklımın ucundan geçmez. Onları anca sen düşünürsün. Dosyaları ayarladım. Şimdi çekil önümden çıkayım.
Hiçbir yere gidemezsin. O Bora denen adam niye burada? Bana bunu anlatmadan hiçbir yere göndermem seni. O Bora denen adam niye burada? Bana bunu anlatmadan hiçbir yere gidemezsin.
Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Gelmiş hastaneye ortak olmuş işte. Benim haberim bile yok.
Haberin yok öyle mi? Biz ayrıldıktan sonra o adam birdenbire ortaya çıkıyor. Ben de seni o adamın evinde samimi hallerde yakalıyorum. Tam bu sırada gelip bizim hastanemizde çalışmaya başlıyorsun. O adam da geliyor ve hastaneye ortak oluyor. Senin de bundan haberin yok öyle mi? Bana bu yalanları inandıramazsın Zeynep. Bu kadar tesadüf filmlerde bile olmaz.
Sen neye inanmak istiyorsan ona inan, tamam mı Emre? Zaten bugüne kadar benim hangi dediğime inandın ki? Hangi dediğime inandın?
Her gün beni biraz daha hayal kırıklığına uğratıyorsun Zeynep. Ama bu son yaptığın olmadı. O herifi getirip buraya sokmayacaktın.
Sen ne laftan sözden anlamaz bir adam çıktın.
Ben bir şey yapmadım diyorum, yapmadım. O adam bu hastanenin ortağı oldu ve benim bundan haberim bile yok. Ayağına taş değse benden bileceksin ya. Yeter, yeter. Ben hiçbir şey yapmadım. Beni suçlamaktan, benim üstüme gelmekten vazgeç artık. Düşün yakamdan sen de, herkes de. Ne olur beni rahat bırakın.
Hiçbir yere gidemezsin. Tamam mı? Benimle derdin neyse açık açık söyleyeceksin.
Rahat bırak Zeynep'i!
Asıl sen rahat bırak.
Ah! Emre! Durun, durun, durun! Dur!
Bu sefer haddini aştın. Bunu ağır ödeyeceksin.
Hadi ödet bakalım nasıl ödetiyorsan gel.
Eğer seni bir daha Zeynep'in etrafında görürsem sana bu hastaneyi dar ederim Emre!
Hadi gel dar et bakalım. Dar et de görelim.
Durun yeter! Bıktım ben artık sizin kavganızdan, bıktım! Ne haliniz varsa görün. Anladınız mı? Ne haliniz varsa görün.
Zeynep! Zeynep nereye gidiyorsun?
Pardon.
Zeynep! Zeynep nereye gidiyorsun?
Daha fazla kalamam bu hastanede. İstifa edeceğim.
Saçmalama Zeynep, ne istifası?
Bak benim sinirlerim artık bunu kaldıramıyor, anlıyor musun? Kaldıramıyor.
Zeynep! Zeynep!
Of Cengiz of. Ne diye böyle yaptın? O kızı niye gelinim diye tanıttın herkese? Zeynep'in yediği haltlar ortaya çıkarsa rezil rüsva oluruz. Bir daha insan içine çıkamayız.
Evet, yeni alacağımız cihazlar için bir ihale düzenleyelim. Gelen tekliflere göre de değerlendirmemizi yaparız. Ne dersiniz?
Ee, Cengiz Bey, benim imzalamam gereken evraklar varmış. İzninizle ben gitsem.
Tamam Vedat Bey.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Evet. Affedersiniz. Arzucuğum, ben seni sonra arayacağım. Nerede kalmıştık?
Of Cengiz, of.
İnşallah yalnız yakalarım Cengiz'i.
Hayırdır sen nereye?
Anne senin kafan gidip geliyor herhalde. Sen demedin mi Cengiz amcayla konuşacağız diye?
Kızım, Cengiz'le ben konuşacağım. Ben anlatacağım o Zeynep denen sünepenin ne mal olduğunu. Neyse tamam, sen de gelmişken Emre'nin yanına git bari. Yalnız bırakma çocuğu. O Zeynep denen kız yine araya girip devrelerini bozmasın çocuğun.
Şunu baştan söylesene.
Kızım sen de bir şeyi ben söylemeden baştan kendini anlasana.
Tamam tamam.
Ay ya babası ayrı mıymıntı, kızı ayrı mıymıntı. Ben ne yapayım? Ya ben hangi birinize yetişeyim ki? Bir tane isim var değil mi? Bir tane.
Anne, şimdi sen Cengiz amcayla konuşacaksın ya. Ama ya sana inanmazsa? Ya Zeynep'ten kurtulamazsak? Ya işler iyice sarpa sararsa ne yapacağız o zaman?
Uf, bilmiyorum, şu an bunu düşünecek durumda değilim. Zaten hiçbir durum şu anki halimizden daha kötü olamaz. Hadi yürü.
Esin, Cansu, sizin ne işiniz var burada?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.